Uluslararası Buluş Fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde kapılarını ziyaretçilerine açtı. Birbirinden ilginç tasarımların yer aldığı fuarda en çok dikkat çeken tasarımsa dünyanın ilk ve tek katlanabilir tuğlası oldu. Bu buluşla herkes kendi evini yapabilecek.
Kazma, kürek, harç ve diğer aletleri kullanmadan ev yapmak artık mümkün. Diz eklemlerindeki bağlardan ilham alınarak üretilen bu tuğlalarla evler yeni baştan inşa ediliyor. Hemen hemen herkesin hayali kendi evini kurabilmek. İşte bu hayal olmaktan çıkıyor. Katlanabilir ahşap tuğla sayesinde kendinize yeni bir yaşam alanı kurabilirsiniz.
Bu ürünle mutfak tezgahından, mutfak barından, ankastre tezgahtan tutun, koltuk, rafa kadar birçok şey yapabilirsiniz. Yatağınızı yapabilirsiniz.
Peki katlanabilir tuğla nasıl kullanılıyor?
Herkes ufak bir antrenmandan sonra bu ürünü rahatlıkla yapabilir. Bakın şimdi söktüm. Burada asıl tuğlayı söktüm. Şimdi bakın tuğlanın nasıl parçalara ayrıldığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi tuğlamız katlandı. İster böyle katlayın, ister öyle katlayın. Tuğlamız şu anda %77 küçüldü.
Ahşap katlanabilir tuğlayla yapılan evlerde kat sınırlaması bulunmuyor. Kullanılan tuğlalar daha sonra başka bir şekle de dönüştürülebiliyor.
Kullan, sakla, yeniden kullan, başka bir şey yap, katla, sakla, yeniden yap. Hatta bu ürünün ikinci eli de çıkacak. Tamamen ihtiyacınız mı bitti? İkinci el olarak satabilirsiniz çünkü ürün hiçbir şekilde hasar görmüyor. Hasar gören parçayı kuruşlarla ifade edilen rakamlarla değiştirebilirsiniz üstelik.
Aynı zamanda depreme dayanıklı olması da bir avantaj.
Evet, yaptığımız bağ dayanım testlerinde, sağlamlık testlerinde, basınç testlerinde şu anda kendisinin yani güvenilir birçok yapı malzemesinden daha üstün çıktık.
Somuncu Baba.